Şanlıurfa'da SMA hastası Ali bebek için sosyal medyadan yardım kampanyası başlatıldı. Çaresiz anne, şırınga yardımıyla süt içen bebeği için ben de çocuğum göğsümde uyusun, sütümü içsin istiyorum diyor. Gereken gen tedavi yapılmazsa Ali bebek için 2 yıl ömür biçiliyor. Geçtiğimiz yıl dünya evine giren Ahmet'le Edanur Zencir çiftinin 2 ay önce bir bebekleri doğdu. Aile bebeklerinin hareket kabiliyetinde bir zayıflık olduğunu fark etti. Öyle ki anne sütünü bile emmekte zorlanan Ali bebek muayene için doktora götürüldü ve ölümcül bir kas hastalığına yakalandığı anlaşıldı. 2 aylık Ali'ye ender rastlanan spinal musküler atrofi yani bilinen adıyla SMA teşhisi konuldu.
Ali'ye yaklaşık 2 hafta önce SMA tip 1 tanısı konuldu. SMA ölümcül bir kas hastalığı. SMA'nın ilacı Zolgensma tedavisi Amerika'da var. Ülkemiz henüz bunu karşılamıyor. Bu ilacın bedeli 2 milyon 400 bin dolar. Aile olarak bizim bunu Ali'ye ulaştırabilmemiz çok zor. Ama bir şehir beraber olursak, hemşehrilerim bana destek olursa Ali'yi beraber yaşatabileceğimize inanıyoruz. Tüm Şanlıurfa halkından Ali'ye destek olmalarını bekliyorum.
Büşra Beyaz yeğeni için sosyal yardım kampanyası başlattığını belirterek açıklamasına şu cümlelerle devam etti.
SMA tip 1 hastalığı aslında ülkemizde tedavisi olmayan bir rahatsızlık gibi görünse de Sağlık Bakanlığı'nca tanınan bir ilacı var, Spinraza. Spinraza sadece solunum desteği verdiği için tam tedavi yöntemi olarak görülmüyor. Ama Amerika'da Çin'in kabul ettiği ve diğer Avrupa devletlerinin şu an tedavi olarak kabul ettiği bir Zolgensma denilen kas tedavisi var.